Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Türkiye-Suriye ilişkileri açısından önemli bir dönemeçteyiz. Moskova'da dörtlü toplantı çerçevesinde Türkiye ve Suriye Dışişleri Bakanları görüştü, bir araya geldi. Bir tarafta İran, diğer tarafta da Rusya vardı. on iki yıl aradan sonra gerçekleşen bu görüşme normalleşme süreci açısından yeni bir aşamaya denk geliyor. Öncesinde Savunma Bakanları ve e, Dışişleri Bakan Yardımcıları, istihbarat e, şefleri eşliğinde görüşmüşlerdi. Fakat siyasi görüşme olarak nitelendirilecek bu buluşma nihayetinde bugün Moskova'da gerçekleşmiş oldu. Liderler buluşması için artık seçimden sonraya bir tarih konuşulacak ama seçime bunun yetişmesi mümkün değil. Hemen öncesinde Arap Birliği Suriye'nin koltuğunu iade, iade etmiş ve on dokuz Mayıs'ta Cidde ya da Riyad'da yapılacak Arap Birliği zirvesine Beşar Esad davet edilmişti. Bu davet Su-, Suudi Arabistan'ın Amman Büyükelçisi tarafından bizzat ulaştırıldı ve Esad'ın katılması kuvvetle muhtemel. Bir tarafta Suudi Arabistan ve Suriye karşılıklı olarak diplomatik temsilcilerini yeniden açmaya ve devreye sokmaya da karar verdiler. Çok hızlı gelişmeler ışığında, gölgesinde Türkiye ve Suriye ilişkilerinde de önemli bir e, manevra alınıyor ya da böylesi bir beklentiyi doğuran bir toplantı gerçekleşiyor. Tabii taraflara baktığımız zaman henüz böyle ciddi bir uzlaşma yok. Çavuşoğlu'nun yaptığı, Twitter'dan yaptığı açıklama var. Terörle mücadelede işbirliği, geri dönüşler, yani mültecilerin geri dönüşlerinin altyapısının hazırlanması, sağlanması, siyasi sürecin ilerletilmesi, Tür, e, Suriye'nin toprak bütünlüğünün sağlanması, korunması gerektiğini vurguladık diyor. E, tabii burada Türkiye'nin öne çıkardığı mesele e, P Y D'yi, Y P G'yi e, kasteden e, terörle mücadele de işbirliği. Buna karşın Suriye Dışişleri Bakanı Faysal Mikdat başka bir şeyi öne çıkarıyor. O da Türkiye'nin Suriye'deki güçlerini çekmesi. Öncelikle bunu bir ön şart olarak daha önce defalarca masaya getirmişlerdi, gündeme getirmişlerdi. Türkiye tarafıyla sorunları çözmek istiyoruz. Ancak bu süreçteki en önemli konu İlişkilerin normalleşmesinin önünde bir engel olarak Türk güçlerinin Suriye topraklarından çekilmesidir diyor. Bu vurgu Suriye tarafından da ısrarla belirtiliyor. Ama Mikdat'ın mesajlarının daha olumlu olduğunu önceki mesajlara kıyasla e, görüyoruz. Peki hiçbir şey çıkmadı mı? Ev sahibi Lavrov, Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov bir şey söylüyor burada. Önemli bu da. Diyor ki bu görüşmemin en iyi sonucu uzmanlar düzeyinde bir hazırlık sürecinin başlatılacak olması. Bu bir sonraki bakanlar toplantısına, Dışişleri Bakanları toplantısına Türkiye ile Suriye arasındaki normalleşme hedefine yönelik bir taslak yol haritası hazırlanacak. Bu yol haritası daha sonra devlet başkanlarına sunulacak, Cumhurbaşkanlığına sunulacak. Böylesi bir çok böyle hani e, belirgin noktalar içermeyen, içeriği fazlasıyla bilinmeyen bir yol haritasından söz ediliyor. Şimdi buradan şunu anlıyoruz. Seçim öncesine kadar çok böyle büyük bir değişiklik olmaz zaten. Burada kalmış birkaç gün. Seçimden sonra artık kim iktidar olursa onunla yol alınacak. Böylesi zaten seçim sonrasına bırakılmasının nedeni de birazcık Esad'ın işte hani neticeyi görmek istemesi, sandıktan çıkacak tabloyu görmek istemesi, onun için bekliyordu. E, ve böylesi bir sürüncemede bırakılarak da aslında her şey e, mustakbel iktidarla e, yol almaya kaldı. Şimdi e, bu belirsizlikleri çok e, fazlasıyla zaten konuştuk. Türkiye'nin Araplarla e, Suriye'nin normalleşmesi adımlarından sonra işinin e, ya da bu pazarlık süreçlerinin birazcık daha zor olacağını, Esad'ın elinin güçleneceğini belirtmiştik. Şimdi bu vesileyle ben on iki yıl aradan sonra bu gerçekleşme, gerçekleşen ilk görüşmenin gerisine gidelim istiyorum. Yani on iki yıl önce ne oldu da ya da nasıl oldu da ilişkiler koptu, köprüler atıldı. Bununla ilgili hafızlar, hafızamızı tazeleyen birkaç şeyi aktarmak istiyorum. Malum son toplantı dokuz Ağustos iki bin on birde Ahmet Davutoğlu tarafından gerçekleştirilmişti Şam'da. O zaman Beşar el-Esad ve Velid Muallim'le görüşmüştü. Bu görüşme altı saat sürmüştü ve köprülerin atılmasına neden olan pazarlık ya da sert tartışmalar bu toplantıda gerçekleştirilmişti.
Ee, öncesinde e, Suriye'de beklenen reform taahhütlerinin ya da reform e, açılımının gerçekleşmediği, Esad'a güvenin kalmadığı, bu yüzden artık uluslararası toplumun Suriye'ye karşı ortak hareket etmesi gerektiği yönünde bir takım mesajlar verilmişti. Şimdi tabii mesajlar e, veriliyor ancak e, Davutoğlu Esad'la, Velid Muallim'le masaya oturduğunda, ki o dönem birkaç kez Şam'a gitmişti, her seferinde batılı müttefiklerden ve Körfez'den bir takım uyarılar e, geliyor ve Esad bu uyarılardan aslında son derece rahatsız oluyor. Bir seferinde Davutoğlu'na Suriye'nin batılı aktörlerle korkutulmaya ihtiyacı yok. Suriye bu güçlerle onlarca yıldır soğuk savaş içinde diyor. E, ama e, Suriye'nin bu içinde bulunduğu korkunç e, cehennemi sürecin nasıl başladığını anlatması açısından bu diplomatik temaslarda konuşulanlar son derece önemliydi. Davutoğlu öncesinde dokuz Haziran'da Abu Dhabi'de e, Clinton'la, Amerika Dışişleri Bakanı Hillary Clinton'la ve Fransa Dışişleri Bakanı Alain Juppé ile bir araya gelmişti. Ve orada, oradaki toplantıdan sonra Davutoğlu bize reform konusunda söz verdi ama adım atmadı. Esad'ın artık işi zor demişti. Aslında bu toplantılarda e, Türkiye'yi işte diplomasi yolundan bugünkü gördüğümüz vekalet savaşına iten bir hazırlık e, vardı ve Clinton Davutoğlu'nu arayıp şunu söylemişti. Şam'a vereceğimiz mesajla birlikte hareket etmemiz büyük önem taşıyor. Tek ses olalım. Şimdi bunun ne anlama geldiğini biz daha sonra anladık. Davutoğlu o meşhur toplantı için Şam'a gitmeden önce A B D Dışişleri Yetkilisi Frederick Hof Ankara'ya gelmişti. Ee, Amerikan Büyükelçisi ile birlikte yaptığı görüşmelerde e, Obama'dan getirdikleri şu mesajı aktarmışlardı. Obama bir an önce harekete geçilmesini istiyor. Reformlar konusunda Esad'dan ümidini kesti. Bundan sonra, bundan dolayı affedersiniz, bundan dolayı sert, sert tedbirlerin devreye girmesinden yanayız. İşte bu sert, sert tedbirler ne olacaktı? Onu da aslında Türk basınından biz o zaman öğrenmiştik. Ee, Davutoğlu giderken neyle gittiğine dair Türk basını geniş geniş manşetler atmıştı. Esad'ın son şansı bunlardan biriydi mesela. Bir diğeri Esad'a Saddam benzeri uyarı. Peki bu uyarılar neydi? Bu uyarılar özetle şuydu. Suriye adım atmazsa tecrit edilir.
E, ülkeler elçiliklerini, elçilerini çeker, rejim meşruiyetini yitirir ve ekonomik yaptırımlar gelir. Bu mesajlarla Davutoğlu gittiğinde Velid Muallim şaşkınlığını şöyle dile getirecekti. Türkiye eski rotasından yüz seksen derece döndü, son derece şaşkınım. Erdoğan geçmişte Esad ile her görüşmesinde Müslüman kardeşler ile diyalog çağrısı yapardı. Bizim bu örgütle bin dokuz yüz seksene uzanan bir tarihimiz var. İki lider arasındaki temel çatışma da buydu. Şimdi biz öğrendik ki ben de daha doğrusu Şam'a gittiğimde dışişleri yetkilileri ve başka yetkililerle yaptığım görüşmelerde Davutoğlu'nun işte Müslüman kardeşler diğer muhalifleri iktidara ortak edilmesi gerektiğini söylediğini aktarmışlardı. Ee, ve bu konuda e, getirilen mesajlar ya da öne e, konulan e, hani yol haritası Esad'ın çok fazla işine gelmiyordu. Ama Esad bir taraftan da bazı adımlar atmaya başlamıştı. Yani anayasa değişikliği, işte Baas Partisi'nin ülkenin e, yegane belirleyici e, partisi olduğuna dair maddenin kaldırılması, e, seçimlerle ilgili düzenlemeler vesaire bazı adımlar vardı. Fakat Esad şunu söylüyordu o zaman. Yani e, biz reformlar konusunda kararlıyız ama aynı aynı zamanda terörle mücadeleyi de sürdüreceğiz. E, onların terörle mücadele dediği şeye işte e, barışçıl gösterilerle halkın e, değişim talebi olarak dışarıya e, yansıtılan şeydi aslında. Yani iki, iki dünya vardı. Yani bir, bir taraf meseleyi terörle mücadele olarak görüyordu. Diğer taraf ise e, Arap Baharı çerçevesinde haklı bir e, isyan olarak görüyordu. Ancak bütün mesele, bütün mesele daha sonradan da çok net olarak göreceğimiz şey silahlı grupların devreye girmiş olmasıydı falan. Şimdi bu görüşmeler olurken de aslında kanlı e, süreç başlamıştı, silahlı süreç başlamıştı ama bunları maalesef uluslararası toplumdan fazlasıyla saklamayı da başardılar. E, o zaman diplomatik, batılı diplomatik kaynaklara göre dokuz Ağustos iki bin on birde Esad Davutoğlu'na şu yanıtı verdi. O ilişkilerin koptuğu süreçten bahsediyoruz. Osmanlı dönemi kapandı. Suriye Arap kimliğinin yerine Osmanlıcılığın geçmesini asla kabul etmeyecek. Ankara bir kez daha Arap dünyasının karar merkezi olamaz. İşte bu kopuşun olduğu toplantıdan e, yapılan aktarımlar bunlardı. Şimdi hatta o zaman bir iddiaya göre Esad'a muhaliflerin iktidara ortak edilmesi dahil istenilen bazı e, şeyler var. Bunların gerçekleştirilmesi konusunda on gün süre verildi. Peki bu sürenin bitiminde ne oldu? Bu sürenin bitiminde on sekiz Ağustos iki bin on birde biz şunu gördük. Obama, Fransa Cumhurbaşkanı Sarkozy, Alman Şansölyesi Merkel, Britanya Başbakanı Cameron hep birlikte Esad'a çekil çağrısı yaptı ve yaptırımlar için koordinasyonun sağlanacağını dünya aleme duyurdular. Gerisini hep birlikte izledik ve Suriye çok fena bir şekilde cehennemi bir süreçten geçti. Şimdi Türkiye'nin buradaki sorumluluğu büyük. Ee, bu yıkımda, bu e, vekalet savaşında üstlendiği rol son derece yıkıcı ve bu defterin kapanması gerekiyor. Ancak Türkiye'nin Suriye'deki askeri varlığı, Kürtlerin oradaki özerklik e, inşa e, eden süreçleri vesaire şimdi çok temel ve başka bir pazarlık konusu. Yani işin başında Müslüman kardeşler dahil işte muhalif güçlerin iktidara ortak edilmesi koşulu var, varken şimdi e, Kürtlerin e, inşa ettiği özerk yapıların tamamen dağıtılması koşulu Şam'la barışmanın e, ön koşulu olarak masada duruyor. Zor bir süreç olacağını hep söylüyoruz. Seçimden sonra da iktidara kim gelirse gelsin bunların böyle hızlıca halledilmesi kolay değil. Ancak farklı bir yaklaşım sergilenmesi gerekiyor. Bu da barışçıl bir yaklaşım olur. Halkların kucaklaşmasını esas alan bir yaklaşım olur. Başka türlü de bu işin içerisinden çıkmak mümkün değil. Eski düşmanlıkları da yeniden güncelleyen e, sayfalar açılmaya devam eder. E, umarım e, Moskova'daki buluşma e, anlamlı bir e, süreci, barış sürecini kapsamlı, bütün bölgede bütün halkların e, çıkarlarına hitap eden kapsamlı bir süreci başlatabilir. Zor olduğunu söylüyoruz ama ümit etmek de hakkımızdır diye noktayı koyuyorum. Bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.